İnadına DİSK, inadına sendika, inadına DİSK.
Sevgili arkadaşlar, sevgili genç kardeşlerim, Kemal Türkler'in hayatı ülkemizde işçilere yazılmış bir mektuptur. O mektubun her satırı direniştir. O mektubun her kelimesi dayanışmadır, umuttur. O mektubun her harfi, her sözcüğü geleceğe dair büyütülen bir mücadelenin simgesidir. Ve bizler bugün Kemal Türkler'in anısı önünde bir kez daha bir araya geldiğimizde biliyoruz ki onun yaşamı, onun mücadelesi bugün Türkiye işçi sınıfı olarak, Türkiye emekçileri olarak içinden geçtiğimiz bu zor dönemde, bu ağır ve karanlık dönemde onun mücadelesi bizim yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Biraz önce Birleşik Metal İş Sendikamızın Genel Başkanı, DİSK'in Genel Başkan Yardımcısı Özkan Başkan, Kemal Türkler'in hayatını özetle köşe taşlarıyla anlattı. Evet, o hayat, o yaşanmışlıklar ve önümüze konulan o değerli birikimler, deneyimler bugün Türkiye işçi sınıfının bu zor dönemde yolunu aydınlatmaya devam ediyor. Bugün Türkiye'de demokrasinin tümüyle ayaklar altına alındığı, kırıntılarının bile yok edildiği, başkanlık rejimi adı altında inşa edilen tek adam rejiminde demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla yok edilmeye çalışıldığı bu dönemde evet, Kemal Türkler'in mücadelesi yolumuzu aydınlatıyor. Çünkü Kemal Türkler bu ülke tarihinin en büyük demokrasi mücadelesinin, en büyük demokrasi destanlarından birisi olan bir mücadelenin 15-16 Haziran'ın örgütçüsüdür, yaratıcısıdır. Hepimizin bildiği gibi 15-16 Haziran sadece bir sendikal direniş değildir. 15-16 Haziran Türkiye işçi sınıfının kendi iradesine sahip çıktığı bir demokrasi mücadelesidir. Bugün de biz biliyoruz ki demokrasi dediğimiz 5 yılda bir gidip sandıkta oy kullanmak demek değildir sadece. Demokrasi hayatın her anında ve her alanında başta işçi sınıfı olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin söz ve karar sahibi olması demektir. Bunun güvence altında olması demektir demokrasi. Ve işçi sınıfı için söz ve karar sahibi olmaksa örgütlü olmaktan geçer. İşçi sınıfının demokrasisi örgütüdür, sendikasıdır, sendikal haklarıdır. İşte o nedenle 15-16 Haziran bir demokrasi mücadelesidir ve bugün bu karanlık süreçte Kemal Türkler'in bu mücadelesi yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Bugün sendikal haklar, örgütlenme hakkımız, grev hakkımız, toplu iş sözleşmesi hakkımız ağır bir baskı altındayken bugün hala Türkiye bütün dünyada işçi hakları açısından tüm dünyada en kötü 10 ülkeden birisiyken Evet, Kemal Türkler'in mücadelesi bu zorlukları nasıl aşacağımızı bize gösteriyor. Saraçhane mitinginden Kavel grevine kadar Kemal Türkler'in hayatında yazılanlar bugün bu zorlukları nasıl aşacağımızı gösteriyor.